Oyun gerçekten güzel. Ben daha yeni oynamaya başladım bu oyunu. Ama dün akşam oynadım tabii. Oynamama rağmen bayağı bir e, ileri gittim. E, şöyle söyleyeyim, oyunun Türkçe versiyonu var. Yani Türkçe e, dil seçenekleri var oyunda. Bu kadar büyüttüm. Yani şöyle söyleyeyim, ben herhalde bunu üç dört saat içerisinde bu kadar büyüttüm arkadaşlar. Seralarını yaptım. Oyun gayet güzel arayüze sahip. Oyun gayet iyi bir arayüze sahip. Dün e, bir denk geldim. Yeni bir oyunu çıkartacak. Yani aynı oyunun ikincisini çıkartacaklar. Gördüğüm kadarıyla. O da e, şöyle söyleyeyim, aynısı, hiçbir farkı yok bence. Aynı oyun. Belki bir iki özellik eklemişlerdir ama iki bin yirmi bir ile şu an çıkaracakları oyunun demosunu gördüm. Aynı diyebiliriz. Çok farklı bir şey yok. Şu beş tonluk işte. Genelde şunları bir, bir tonlukları falan çıkartmışlar. beş tonluk. Bunlar silolar arkadaşlar. Silolara e, aldığımız malzemeleri, yani burada ektiğimiz malzemelerin hepsini silolara atıyoruz. Bu görmüş olduğunuz bir e, baktığınız üzere açıkçası neydi? E, aklıma gelirse otopark, park araç yeri. E, bunlar ambarlar yine. Bunlar da ambarlar. Ahırlara, ambarlara çeşitli ürünleri yerleştiriyoruz. E, buradaki silaj depolarına şöyle yapıyorum ben. Bu silaj depoları, bu silaj depolarına çimleri büyütüyorum. Çimleri kesip silaj depolarına atıp sonra silaj olmasını bekliyorum. Bu silajlar bize e, hayvanlara yem olarak ver, verilmesini sağlıyor. O hayvanlar süt üretiyor. O sütleri burada peynir, çeşitli kaşar, işte örnek veriyorum, e, süt şeklinde, tereyağı şeklinde alıp satıyorum. Buradaki e, elma ürettim. Ben alpaka çiftliği kurdum bir tane. Sadece şu an bir tane alpaka çiftliği var. Bu alpaka çiftliğinde elma alpaka yediği için buraya da elma ağacı kurdum. Buradakiler arkadaşlar sizi çok endişelendir, endişelendirmesin, kusura bakmayın. Ee, buradaki insanların çalışmaması gibi bir şey değil. Sadece burada ekim daha doksan altı gün var, büyüyor. Yani buraya zaten şu işaretler çıkıyorsa bu işaretler e, oraya gelecek olan traktörün, insanların e, zaten bir şekilde e, şey yapmaları. Şöyle ekiyor, görüyorsunuz. Ektiği zaman zaten buradaki traktör işareti, insan işareti çıkıyor, kalkıyor yani.
Burada bizim seramız var. Hasat ediliyor şu anda. Seradan hasat edildikten sonra neymiş? Çilek hasat ediliyor. Bu çilek hasat edildikten sonra bize gelecek e, ahududu. Evet, burada şu anda yetiş, yetiştiriyorlar mı? Evet, şunları görüyorsunuz. Hepsini yetiştiriyorlar. Buradaki seralarda şu anda bir şey yok. Ne diyor? Yeterli çalışan yok diyor. Yeterli çalışan vardı arkadaşlar. Aldım hatta. Şuraya da evlerini koydum. Kurdum, görüyorsunuz. dört kişi. Burada da bir dört kişi var. sekiz kişi. sekiz kişi her bir tanesine birer tane yetiyor. Bu e, mezba. Bu mezbada ürünleri, işte inekleri, ne varsa e, mezbada kesip yine satıyorsunuz. Satışa sunuyorsunuz. Burada yani oyunda şöyle söyleyeyim. İlerletelim oyunu. Oyunda yerleşim yok arkadaşlar. Yani yaşayan yok. Sadece bir çiftliktesiniz ve e, bu çiftliği siz büyütüyorsunuz. Bir patronunuz var. Size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Bu da patronun asistanı. E, bir kesimhane, üç çilek serası, üç ahududu serası ve iki salatalık serası inşa etmen gerektiğini düşünüyorum demiş. Ben inşa ettim. Yeterli kaynak yok koyun. Şurada kesimhanede herhangi bir görev verildi ama kesimhanede iş yapmadığım için o yüzden söylüyor. Koyun sütü. Koyun sütümüz var zaten. Gerek yok. Şuradaki para, size verilen para buradan daha yüksek oluyor. Daha sonrasında yavaş yavaş tabii ki düşüyor. Düştükçe siz de e, yükseltiyorsunuz. Şimdi bir tek bununla sınırlı değil arkadaşlar. Yani şu kareye ben şu kareyi ilk başta başlarken aldım. E, ilerlediğiniz zaman bakın burada da yine çiftlikler var. Terk edilmiş çiftlikler bunlar. Zaten e, terk edilmiş çiftlik olarak alıyorsunuz. Terk edilmiş çiftlik olarak aldığınız için bunları siz düzenliyorsunuz. Siz düzeltiyorsunuz. Bende bu kadar yoktu. İki tane şundan vardı. Bir tane de bundan vardı. Başka yoktu. Ben büyüttüm yani. Geri kalanını. Bezelye. Bezelye koyunlar için ideal bir ürün. Ben bezelye de üretiyorum şu an ama e, şunu da size söyleyeyim. Eğer oynarsanız oyunu, bezelye falan koyunlar için isteniyor. Soya koyunlar için isteniyor. Fakat e, şöyle göstereyim. Uzun sürüyor. Yani biz kaçıncı aydayız? Dördüncü aydayız. Şu an dördüncü aydayız. Uzun sürdüğü için e, büyüyor. yüz dört gün kaldı diyor. Bakın. Bu daha gübrelenmiş. Ben bunu bir, bir tam senedir bekliyorum. Elma. Yani çok geç büyüyor. Çok geç büyüdüğü için de Biraz zaman alıyor. Ee, bunlar kırk iki gün. Pancar, pancar keçi için şey, pancar demişim. Ee, neydi? Yem pancarları, evet evet. Yem, yemleri de keçiler için ve şuradaki görmüş olduğunuz inekler için veriyorum. Beğeniyorlar. Beğendikleri için. Bu arada hayvanların e, istekleri var arkadaşlar. Hayvanlar şöyle istiyor. Yani istekleri derken e, yüzde yüz memnuniyet ya da yüzde doksan memnuniyet ol-, olması lazım. Şu ikisini gördüğünüz gibi mevcut gıda kalitesi, seçilen gıda kalitesi şeklinde. E, eğer bunları beğeniyorlarsa sıkıntı yok demektir. E, oyun böyle. Oyun zevkli. Yani gerçekten zevkli bir oyun. Ben beğendim. Yani şurada da şey kuruyorsunuz. Bakın hayvanlara bakacak veteriner kliniği kur-, kuruyorsunuz. Şurası lojistik merkeziniz. Bu araçlar size ait. Bunlar işte bir yerden bir yere ürünlerinizi satmaya götürüyorlar. Oyun bu şekilde ve şöyle farm simülatörü anımsatıyor. Bakın burada işte Bostan traktörü var, Rega traktör, Ethos traktör şeklinde bir de bunlar var. Bunları da alıp işte, e, mahsullerinizi, e, yapabiliyorsunuz. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunları ben kullanmak istemiyorum, paramın da gitmesini istemiyorum diyorsanız insanları buralarda çalıştırıp, tamam mı? Elle, e, yaptırmak isteyebilirsiniz. Yani elle toplasınlar, elle eksinler diyebilirsiniz. Öyle de yapılabiliyor. Ben araçla istedim. Araçla olmasını istediğim için araçla yaptım. Ee, hani siz de isterseniz insanları çalıştırabilirsiniz. Eski, eskiden olduğu gibi. Burada da insanlar zaten çalışıyor, görüyorsunuz. Bunlar ambarlar. Eğlenceli bir oyun. Keyif vereceğini umuyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere.